Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün sözüyle gezimize başladık. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün huzuruna çıktık. Bugün çok anlamlı bir yerle gezimiz başladı. Anıtkabir, Beypazarı ve Eskişehir turumuz ilk güzergahımızla başladı.
Ne güzel bir şey. Ne kadar güzel bir
Şu an tören alanındayız. Tek parça çelikten Türk bayrağımızın direği. Aslanlı yol. Oğuz boylarını temsil eden 24 tane aslan heykeli. Kuleler. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve askerlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz. Şu an Mozole'deyiz. Atatürk ve Kurtuluş Savaşı Müzesi.
En iyi şey annelerimizin, analarımızın ne aslında? İnanç ve güven. Onu da o orada simgeliyor. Aslında hepsi bizim barış, dünyada barış. Amaç ne yapıyor?
Neyse Anıtkabir'i alıyor mu tamamen?
Hayır.
Alıyor musun?
Eller gelsin, biz çekelim.